Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, sağlık ve mutluluk dileklerimle bugünkü videoma başlıyorum. Bugünkü videomuzda görmüş olduğunuz model bu. Ee, buna benzer farklı bir model yine yapmıştık ama onda daha çok e, yan yana trabzanlardan oluşan bir modeldi. Bunu andırıyor. Ama bu daha farklı, biraz daha böyle yazlık tarzı e, bluz ya da hırka örmek için çok ideal bir model bu. E, şurada aralarda zincir olduğu için daha delikli, daha güzel görülen bir model. Bilmiyorum, ben çok beğendim. Yapımı da kolay arkadaşlar. Yalnız ben şimdi bunu sıfırdan başlamak yerine şurası benim şuradaki başlangıç yerime gelmiş bulunuyor. Dolayısıyla burada nasıl yaptığım üzerinden bilgi verip buradan modeli devam etmeyi düşünüyorum. Siz sıfırdan başlayacağınız için şuradaki zincir sayısı üzerinden ilerleyeceğim. Arkadaşlar şu aralarda sekiz zincir çekildi. Buralarda da birer zincir var. Dolayısıyla biz burada toplamda kaç zincir? Bir e, şöyle söyleyeyim hemen. E, yirmi dört, e, otuz dört, kırk dört, elli zincir çekseniz arkadaşlar e, modeli denemek için size yetiş, yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi şuradan başlangıçtan itibaren nasıl başlıyoruz hemen onu söyleyeyim. elli zincir çektiniz arkadaşlar. Şu kısmı söyleyeceğim çünkü ben burasını burada ördüm. Şurada bakın e, normal beş zincir çekip trabzan yapıyorsunuz. beş zincir çekip bir trabzan yapıyorsunuz. Bir zincir çekiyorsunuz. Bir tane zincir alttan atlayıp bir trabzan daha yapıyorsunuz. Şöyle yapalım arkadaşlar. Sizinle beraber örüyormuşum gibi ben burayı sökeyim bu sırayı. Bakın şu şekilde burayı söküyorum. Ben de yeni başlıyormuş gibi sizinle beraber ilerleyeyim. Şimdi burası kenar. Burada modeli standarda bağlamamız lazım ki bunu bir bluz yaptığınızda buradan bağlantıyı yapabilmek için. O yüzden burada model tam oluşmaz. Ama şuralarda model muntazam, düzgün bir şekilde oluşur. Şimdi ben şuradan size sizle birlikte yapıyorum. Bakın üst sıraya geçiyorum. Siz yeni başlıyorsunuz. Ben bir üst sıraya geçmiş olacağım. Burada iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen tığ üstü alıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Tığ üstü aldım. Bir tane atladım. Bir sonrakine trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Bir sonrakine trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Bir tane atlıyorum. Bir sonrakine trabzan yapıyorum. Sizin arkadaşlar burada toplamda kaç tane trabzanınızın olması lazım?
Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kutucuğunuzun olması lazım. Şurada başladığınız yerde altı kutucuk olmalı. Benim kenar olduğu için bakın daha az. Ama sizin altı tane olmalı. altı tane kutucuk yaptıktan sonra arkadaşlar sekiz zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Tığ üstü alıyorum. Bakın burada bir, iki, üç, dört tane kutucuğum var. dört kutucuk var. Bunu artırmam gerekiyor. Bir öncekine, yani şurada ben şimdi bunu bu şekilde yapıyorum. Siz başlangıçta olduğunuz için sekiz zincir çektiniz ya, alttan sekiz tane zincir sayıp şurada zincirlerinizin üzerinden sekiz tane sayıp sekizinciye bunu trabzan olarak bağlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir zincir çektim. Şuradaki yanımdaki trabzanın üzerine batıyorum. Bir zincir çektim. Yandaki trabzanın üzerine yine trabzanların üzerine batıyoruz. Ortasına değil arkadaşlar. Yine bir zincir çektim. Yine trabzanın üzerine üç oldu. Bir zincir trabzanın üzerine, bir zincir trabzanın üzerine. Bir zincir daha artırma yapıyorum. Bakın şu an bir, iki, üç, dört, beş oldu. Altıncıyı yapmam lazım. Hemen buradakine yapıyorum. Şimdi yine sekiz zincir çekiyorum. sekiz zincir çektikten sonra sekiz tane zincir sayacaksınız alttan ve dokuzuncuya batacaksınız arkadaşlar. Geliyorum hemen burada trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum trabzan üzerine. Bir zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorsunuz arkadaşlar. Modelinizin temelini oluşturuyorsunuz şu anda. Bir sonrakinin üzerine bir zincir. Bir sonraki zincirin üzerine trabzan. Burada da yine altı tane olması gerekiyor. Bakın sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kutucuğumuz var. Yine sekiz zincir çekiyorum. sekiz zincirimi çektim. Buradaki en sondaki ya da sekiz tane atlayın. sekiz tane zincir atlayarak arkadaşlar oraya batıyorsunuz. <clears throat> Siz de şu sıranın oluşmuş olması lazım. Şuranın oluşmuş olması gerekiyor. Aynı burası gibi. Şimdi dönüyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. üç zincir çekiyorum arkadaşlar ve e, üste çıktım, evet, ama benim şimdi burada bakın şurada bir modeli bir daha size göstermiş olayım. Şurada sekiz zincir çekildikten sonra burayı bölme işlemi var. Yani şurada normalde sekizin yarısı dört, dört tane zincir çekip şuraya dönmem gerekiyor. Ama burası köşe. O yüzden biraz daha fazla çekiyorum ama aralarda öyle olmayacak. Aralarda da göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hemen üç zincir çekmiştim. Bunu beşe tamamlıyorum. Buradaki sekiz zincirin ortasına ister e, böyle benim yaptığım gibi direkt zincirin içine batın, isterseniz sadece ortaya batın öylesine. Yine ikisi de olur. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tığ üstü aldım. Şimdi burada altı tane kutucuğumuz vardı ya, bunları azaltacağız. Şimdi bu birinci trabzan, önümdeki ilk trabzana değil, bir sonraki trabzanın üzerine bir trabzan yapıyorum. Arada bir zincir, bir sonrakine trabzan yapıyorum. Trabzan üzerine bir zincir, bir sonrakine trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir sonrakine yine trabzan yapıyorum. Bir tane daha. Arkadaşlar altı tane olan kutucuk sayımız dörde inecek burada. Bakın baklava diliminin şekli oluşması için. Şimdi zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığ üstü aldım. Şimdi burada sekiz zincir çekmiştik. Onun orta noktasına bir tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tığ üstü aldım. Şimdi burada da azaltmaya gideceğim için ne yapmam gerekiyor? Birinciye değil, ikinci trabzanın üzerine yine trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Yanındaki trabzan üzerine bir zincir çektim. Yanındakine yine aynı şekilde. Burada da sayımız yine dörde düşecek arkadaşlar. Şu an üç oldu bakın. Bir tane daha yapıyorum. dört. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tığ üstü alıyorum. Buradaki sekiz zincirlik kısmın orta noktasına bir trabzan yapacağım. Yine beş zincir çekiyorum. İpiniz kasmasın diye arkadaşlar. Eğer dört tane çekerseniz bazen model tam oluşmadan, bakın şöyle tuttuğumda bakın dümdüz duruyor. Düzgün duruyor yani, güzel. dört çekerseniz onu toplayabilir. Modelin ortaya çıkmasını sağlamayabilir. Şimdi tekrar beş zincir çektim. Birinciye değil ikinciye batıyorum. Burada sayı tam tutmayabilir çünkü burası kenar. Yani çok böyle dışa doğru yelpaze gibi açılan bir model olmasını istemediğim için yarım modelmiş gibi yaptım. Şimdi bir zincir çektim.
Devam ediyorum. Bir zincir, yine trabzan. Bakın diğer tarafta üçer tane olmuş, şey dörder tane olmuştu. Burada üç. Burası kenar olduğu için arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Şimdi burada yine azaltmaya gidiyorum arkadaşlar. Bir trabzan yaptım. Bir tane daha yaptım. ikiye düştü burada. Şimdi burası dediğim gibi sizin kafanıza burası takılmasın. Buranın düzgün durması için burayı ilerletiyorum. Şurası bizim için önemli. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığ üstü aldım. Buraya dikkat edelim. Şuradan hepsini buraya batarak yapmıyorum. Bunun bir öncesine, şurada bir öncesindeki zincirin içerisine bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Burada trabzanın tepesine bir tane yaptım. Bir zincir çektim. Bir sonraki trabzana bir tane şey, bir sonraki zincire bir trabzan yaptım. Yani birden ikiye çıkardım trabzan sayımı. Şey, kutucuk sayımı. Bakın burada bir zincir vardı. Şey, bir trabzan vardı. Şimdi toplamda üç trabzan oldu ama aynı zamanda iki kutuya çıktı. Yani şuranın başlangıcını yapıyoruz arkadaşlar. Şuradan başlıyoruz. Biraz sonra bu daha da artacak ve genişleyecek. Bir tarafı genişlerken bir tarafı daralıyor arkadaşlar. Bunu aklımızda tutalım. Şimdi beş zincir çektim. Birinci trabzana değil, bir sonrakine trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Aralarda bir zincir çekmeyi unutmayalım. Evet, bakın ikiye düştü trabzan şey kutucuk sayım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Burada aynı işlemi yapıyorum. Bakın bir öncesine bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Hemen buradaki trabzanın tepesine trabzan yaptım. Bir sonraki zincire bir trabzan yaptım. Yine burayı ikiye çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İlk trabzana değil, bir sonraki trabzana batıyorum. Bir zincir çektim. Yine yapıyorum bakın. Bir zincir çektim. Yine aynı şekilde. Gördüğünüz gibi yine ikiye indirdim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Burada hemen yine artırmamı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum.
Evet, aynı işlemi yaptık. Şimdi bir sonraki aşamaya geçeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Burası kenar olduğu için arkadaşlar sadece yarım modelmiş gibi düşünerek ilerliyorum. Herhangi bir sıkıntıya gerek yok. Yukarıya çıktım, bir kutu yaptım, bir zincir çektim, trabzan üzerine batıyorum. Yine bir zincir çektim. Şuradaki bir sonraki zincirin üzerine bir trabzan yapıyorum. Artırma yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şimdi bakın burada sona geldik. Burada sadece şuradaki ortadaki üç tane trabzan var. Ortadaki trabzan üzerine bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Burada yine artırma yapıyorum. Bir önceki zincirin içine trabzan yapıyorum. Yine bir zincir çekiyorum. Yine bir trabzan yapıyorum. Yine bir zincir. Trabzan sayımızı artırıyoruz burada. Bir taraf bitti, bir taraf büyümeye devam ediyor. Hemen sıradaki zincirin içerisine bir trabzan yaptım. Tekrar beş zincir çekiyorum ve buradaki üç trabzanın ortasındaki trabzana tek trabzan yapıyorum. Şimdi yine artış yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Burada trabzan üzerine yaptım. Bir zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde bakın, bir zincir. Şimdi beş zincir çekiyorum. Evet. Şöyle gösterelim ne yaptığımızı bakın. Yarıdan almıştık arkadaşlar. Bakın burayı ve azaltarak baklava dilimi oluştu bende. Sizde baklava dilimin yarısı oluştu. Bakın burada da diğer yarısı. Bu bitti. Bu genişliyor. Bu şimdi en geniş yerine gelecek bu sırada. Burası tamamen bitecek. Sonra bu küçülmeye başlayınca buradan artışa gideceğiz. Şimdi ilerliyorum arkadaşlar.
Burada e, köşe olduğu için burada sadece şöyle bir düz durması için bir zincir daha yaptım arkadaşlar. Buraya takılmayın. Buradan devam ediyorum şimdi. Burası bitti. bir, iki, üç, dört, beş, sekiz tane zincirimi çektim. Şuraya geliyorum. Burada bakın dört kutum var ya, bir öncesine bir daha kutu yapıyorum. Bunun en geniş yeri olacak. Bir zincir çekiyorum. Trabzan üzerine bir trabzan. Bir zincir çekiyorum. Yine trabzan üzerine trabzan. Bu şekilde burayı altı tane kutucuk olacak şekilde genişletiyorum. Bakın sonuncusunu yapıyorum. Yine bir artış yapıyorum. Bir sonraki zincirin içerisine bir kutucuk. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz. Başladığımızda yaptığımıza geldik bakın. sekiz tane zincirimi çektim. Şuradaki bir öncekine trabzanımı yaptım. Bir zincirimi çektim. Yine trabzanımı yaptım. Bir zincir. Bakın bu şekilde ne yapmış oluyorum? Burayı altı tane kutu olacak şekilde ilerletmiş oldum arkadaşlar. Şimdi tekrar sekiz zincir çekeceğim. beş, altı, yedi, sekiz zincir zincirimi çektim. Burada hemen öncesinde yine bir artış yapıyorum. Bir zincir çekiyorum arada. Tekrar yapıyorum. Bakın. Burası dediğim gibi köşe tarafı olduğu için bunun sayısı standart olmayabilir. Önemli olan köşenin düzgün durması, kenarın. Şöyle bir, iki, üç, dört. Şimdi şöyle hemen alıyorum. Bakın. Şuradan itibaren ördük. Bir yarım baklava burada, bir yarım baklava dilimi burada diye düşünebilirsiniz. Şimdi bunu küçülteceğiz arkadaşlar. Şimdi burada önümdeki trabzanın içerisine battım. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzana batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzana ve burada azaltmaya gittim. Bakın sonuncusuna batmıyorum. Neden? Şu boşluk var. Burada tekrar modeli başlatacağım. Aynı burada olduğu gibi. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Şurada sekiz zincir çektiğimin orta kısmına bir trabzan yapıyorum.
Birinci trabzanı atlıyorum. İkinci trabzanın üzerine bir trabzan yapıyorum. Yine bir zincir çekiyorum. Bu şekilde bakın aslında model şuradan başlıyoruz. Şöyle şuradan başlıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. beş sırada tekrarlanıyor diye düşünebilirsiniz. beş sırada bir model aynen tekrarlanıyor. Şimdi buraya altı tane olan kutucuk sayımı dörde indireceğim. Şunun içerisine tekrar bir tek trabzan yapacağım. Aynı buradaki gibi. Sonra yine bunu dörde indireceğim ve sonuçta bir tek trabzanla bitireceğim. Sırayı bitirelim, gelelim. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Artışımı yaptım. Bakın şu şekilde. Şimdi geri dönüyorum. bir, iki, üç, dört. Şöyle çeviriyorum hemen. beş. Şurada aynı yere bir daha battım. Bir zincir çektim. Bir sonrakine battım. Burası köşe olduğu için aynı yere battım. Başka çünkü öncesine batacağım bir yer olmadığı için. Bakın iki tane yaptım yine. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Burada yine küçültmeye gideceğim bakın. Birinciye değil ikinci trabzana batıyorum. Hemen bir sonrakine, bir sonrakine. Bu şekilde ikiye indirdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen şuradaki tek zincir, tek trabzan olanın öncesine bir trabzan yapıyorum. Zincirin içine. Bir zincir çekiyorum. Trabzanın üzerine bir trabzan yapıyorum. Birinci kutum oluştu. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki zincirin içerisine trabzanımı yaptım. İki tane kutucuğum oluştu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yine azaltma yapıyorum. İlk trabzanıma değil, bir sonraki trabzanıma batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonrakine. Kutu sayımız bakın ikiye düştü. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Şuradaki trabzandan önceki trabzanın içerisine bir tane daha trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Trabzanın üzerine yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonrakine yapıyorum. Kutucuk sayımı ikiye çıkardım. Yine beş zincir çekiyorum. Yine burada daralmaya gidiyorum. Şimdi tekrar bir zincir ve kutucuk sayım bakın burada da ikiye düşecek. Köşede. Şimdi bir, iki, üç, dört.
Çevirdim. Bakın birisi biterken birisi faaliyete geçmiş oldu. Burayı bitirince zaten modelimiz ortaya çıkmış olacağı için videoyu bitireceğiz. Şimdi bir sonrakini yaptım. Burası köşe olduğu için buna çok takılmayın dediğim gibi. Daha isterseniz şunu direkt hiç yapmayayım. Hmm, şöyle yapayım mesela. Şunu, şurayı söyleyeyim mesela. Burası köşe ya. Burada aslında şurada tek e, trabzan olmalıydı ama biz çift yaptık. Neden? Çünkü öncesi yok. Yani başka bir yere bağlayamayacağımız için böyle oldu. beş zincirimi çektim. Hemen öncesinde burada artış yapıyorum. Bir tane trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Trabzanın üzerine bir trabzan, bir zincir, trabzanın üzerine yine trabzan yaptım. Burada kutucuk sayımı artırıyorum. üç oldu. Bir de dördüncüsünü yapacağım. Bakın arttı. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Şurada üç tane olan yan yana üç trabzanın ortadakine battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yine burada artış yapmam gerekiyor. Bir zincir çektim. Yine kutucuk sayımı artırıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yine bunu bitiriyorum bakın. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Burada artış yapıyorum. bir trabzan yapmaya devam ediyoruz. Yani arada zincir çektiğimiz. Şimdi yine dört zincir çekip geri dönüyorum. Bu son sıramız arkadaşlar. Burada bitireceğiz artık. Şurayı da bir daha göstermiş olmak için döndüm. Şimdi trabzan yapımına devam ediyorum. Arada bir zincir çekip yine burada artış yapıyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincir çektim. Başlangıç yerine geldik arkadaşlar. Başlangıcımızda böyle başlamıştık. Şimdi alttan sekiz tane atlamıştık ya. Burada da ne yapıyoruz? Karşı taraftaki trabzanın önüne geldim. Artış yapıyorum. Bir, bir trabzan daha. Bir sonraki bu şekilde Böylece ilerliyoruz. Çok keyifli örülen bir şey ya. Ben beğendim yani gerçekten, içime sindi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyorum. Hemen şuradaki bir trabzan yapıp artış yapıyorum. Arkadaşlar videoların altına bazıları soruyor solak mısınız diye. Solak değilim aslında. Ama kamera görüntüsünden öyle çıkıyor. Daha profesyonel bir kameraya çekim yapacak fırsata erişirsem solak <laughs> olmadığımı da görürsünüz. Bunu harici solakları küçümsemek veya diğerlerini övmek anlamıyla söylemiyorum. Sadece daha çok insan sağ elle ördüğü için belki anlamakta zorlandığı için soruyorlar. Yoksa yanlış anlaşılma olmasın. Şimdi bakın ne yaptık. Gördünüz mü? Şimdi şöyle ipimi bırakayım. Modelimiz ortaya çıktı. Bakın şöyle çok şirin baklava dilimlerimiz oldu. Şimdi bunu da tamamlayıp şuraya bağlayıp bur- burada videoyu bitireceğiz. Şu, burada sadece şunu söyleyeyim. Birincisi ipinizin kalınlığı, inceliği önemli. İkincisi zincirlerinize çok aşırı sıkı veya çok aşırı gevşek de örmezseniz, bakın model ne kadar e, hiç ütülenmediği halde ne kadar düzgün duruyor. Çünkü gerilmiş bir model değil. Örgüde gerginlik ya da çok gevşeklik iyi bir şey değil arkadaşlar. Zincir çekme çalışmaları yaparak elinizi standarda alıştırabilirsiniz. Yani e, tam mükemmeli yakalamak için bunu tavsiye ediyorum. Bence çok şirin bir model oldu. Şöyle tekrar koyayım bakın. Çok keyifli örülüyor. Bundan çok güzel e, file tarzı kıyafetler, yazlık bluzlar örülebilir. Umarım denersiniz. Ee, dediğim gibi vaktim çok el vermiyor planlarımı gerçekleştirmeye, ancak modelleri şu aralar yetiştirebiliyorum. Ee, umarım faydalı olmuştur. Siz de benimle birlikte örmüşsünüzdür. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Örgüyle kalın.